Şimdi, Enri Bey bu sizin kız arkadaşınız, siz takılıyorsunuz, sizi magazin görüntüleyecek, şeyde, televizyonda seyredecek, kalem itecek. <laughs> siz barda eğleniyorsunuz, güzel bir müzik çalıyor, çal müziği. Baraba. <laughs> evet, arkadaşım süt sağ. <laughs> evet. Kendinden mi? <laughs> arkadaşım, öyle... önünde sarı kız var. <laughs> o. Oh. Önünde sarı kız var, sütü sağ sana. <laughs> İçeri denk getir. Hangisi bunlardan? <laughs> Arkadaşım, hepsi çabuk ol. <laughs> Bir yandan da televizyon seyrediyorsun. <gülüyor> <gülüyor> ne Yapıyorum. Ne yapıyorsun sen orada? Bakıyor en güzel hangisi ona. <laughs> <laughs> Arkadaşım, hepsinden biraz sık. Ne yapıyorsunuz siz? Bey, hayır, o kadar daha sevdim. <laughs> <laughs> Bey, şimdi kız dans olayına girmeden önce sizden etkilenmesi lazım. Ben göster o etkiler koşarak gelmezdi oradan demişim şey. <laughs> Kestik. Arkadaşım. <laughs> Arkadaşım. Ne yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorsun sen? Bu doğdu da ziyan olmasın.